Hepinize selamünaleyküm. Hasta SA. Neyse. Bugün nerede miyiz? Sizce her yerdeyiz. Paten özlemiş. Canım çıktı bir gün. O gün de benim öyle. Saçma. Bir kafiye oluşturamıyor. Sokak boş, tam da benlik. Daha bile bunun FSM'si de var. Ah. Aqua Park. Sokayım Aqua Park'ına. Aqua Park'ına para vereceğimi giderdim kendime bir paten alırdım daha da iyi. Makine alırdım. Göz bebeğim. TH Monster. Ah. Yağmur da yağacak gibi. Gördüğünüz gibi havada yağmur. Yağmur olacak. Artık bebek geri döndü. Bilerekten gece çıktım. Gece çıkmamın nedeni paten özlemi. Bir de erkenden de çıktım iş yerinden. Ne güzel be. Hem paten özlemi hem de paten. Ne kadar da saçma bir şey söylüyorum ya. Konuşmayayım daha değil, göze batıyor. Kimleri diyor ki Instagram ya da WhatsApp'ta, lan oğlum o kadar iyi çekiyorsun da bari kameramanın olsun ki daha da güzel çeksinler diye. Arkadaşlar benim kameramanım yok. Olacakları varsa da ya arkadaşım olsun ya da hiç olmasın. Çünkü ben böyle tekiyim. Yüzümü de arada gösteririm. Hiç göstermem. Belki ama duruma göre değişir. Neyse. Hadi Allah'a emanet olun.